Şimdi de arkadaşlar trigonometrik değişken değiştirme yöntemi ile kök x kare eksi a kareyi içeren integrallerin hesaplanmasını öğreneceğiz. Eğer integralimiz sadece kök x kare eksi a kare integralini içeriyorsa bu integralleri hesaplamak için x eşittir a çarpı sekant teta veya x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik teta değişken değiştirmesi yapılır. Burada x eşittir a çarpı sekant teta veya biz bunu şu şekilde yazabilir miyiz? A bölü kosinüs teta. Biz bu değişken değişimini yapıyoruz. Dx'imiz ne olur? Ben bunu a çarpı sekant teta dt sekant teta çarpı tanjant teta d teta olarak elde edebilirim. Eşittir. Veya buradan da gidersem a çarpı sin teta bölü kos kare teta şeklinde de elde edebilirim. İkisini de kullanabilirsiniz dx için. X kare eksi a kareyi hesaplayalım. Kök içinde. X eşittir a çarpı sekant teta olarak hesaplayalım. A kare sekant kare teta eksi a kare eşittir. A kare parantezini aldım. Sekant kare teta eksi 1. A'yı şurada yine sıfırdan büyük olarak alıyorum arkadaşlar. A büyük 0. Bu nasıl, ne olacak? A olarak çıkacak. Bak değeri silelim.
A, sekant kare teta eksi 1 ise bana tanjant kare teta'yı veriyor. İfademiz A çarpı mutlak değer tanjant teta oldu. Tanjant teta'nın tanımlı olması ve pozitif olması için 0 küçük eşittir teta küçüktür pi bölü 2 aralığımız olabilir. Ya da pi küçük eşittir teta 3 pi bölü 2 aralığı olabilir. Ya tanjant teta'nın pozitif olduğu aralıkları yazdık. O halde burası ne oldu? A çarpı tanjant teta oldu. Ben x eşittir a çarpı sekant teta veya a bölü kosinüs teta değişken dönüşümü yaptığım zaman kök x kare eksi a karenin a çarpı tanjant teta olduğunu elde ettim. Teta'mız ise bu aralıkta değişiyor. Aynı zamanda x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik teta değişken dönüşümünde yapabiliyoruz. O şekilde değişken dönüşümünü yapalım bir de. Onu da şöyle yazalım. Öyle değişken dönüşümü yaptığım zaman x'im sıfırdan büyük, x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik t diyorum buna da. Böyle olduğu zaman dx'imiz a çarpı sinüs hiperbolik t dt oluyor. X kare eksi a karemiz neye eşit olacak? X kare eksi a kare eşittir a kare çarpı kosinüs hiperbolik kare t eksi a kare. A kare parantezinde kosinüs hiperbolik kare t eksi 1. A pozitif olduğu için dışarıya A olarak çıktı. A kare A olarak çıktı. Ve sinüs şu ifadede sin kare hiperbolik t'ye eşittir. Bu da sinüs hiperbolik t olarak dışarıya çıkmış oldu. Yine eğer ben x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik t değişken değişimi yaptığım zaman kök içinde x kare eksi a kare için a çarpı sinüs hiperbolik t'yi kullanabiliyorum.
İntegralimizi hesaplayalım. İntegral dx bölü kök x kare eksi a kare. Burada arkadaşlar değişken değişimimizi biz şöyle yapalım. Yine dediğim gibi x'imiz a çarpı sekant teta olsun. O zaman tetamız bizim 0 küçük eşittir teta pi bölü 2 olsun. Sonra şimdi dx'imiz a çarpı sekant teta tanjant teta d teta oluyor. İntegralde yerine yaz x, kök x kare eksi a karemizi de hesaplayalım. X kare eksi a kareyi de eşittir. A kare sekant kare teta'dan biz bunun a çarpı tanjant teta olduğunu söylemiştik. İntegralimizi hesaplayalım şimdi. İntegral dx bölü kök x kare eksi a kare eşittir. İntegral dx dediğimiz yere a çarpı sekant teta tanjant teta diyoruz. Bölü kök x kare eksi a kare yerine de a çarpı tanjant teta, şurada da d tetamız var. Eşittir. A çarpı tanjant tetalar sadeleşirse integral sekant teta d tetamız kaldı. Sekant teta'nın integrali de arkadaşlar ln sekant teta artı tanjant teta'dır ve bir de c sabitimiz vardır. Şimdi integralimizi ne yaptık? Aldık. Ama şu anda gösterimiz teta cinsinden x'e çevirmek istiyorum. Bunun için yine bir x eşittir a çarpı sekant teta dönüşümü yapmıştım. Buradan şöyle yapalım. Sekant tetamız nedir? Sekant tetamız X bölü a'dır. Aslında bu 1 bölü kosinüs teta eşittir x bölü a ise kosinüs tetamız bizim a bölü x'i vermez mi bize? Bir dik üçgen çizersem teta komşu bölü hipotenüs, şurası ise x kare eksi a kareyi veriyor. Bizden ne istiyoruz? Sekant tetamız var zaten. Sekant tetamız x bölü a olduğunu biliyoruz. Tanjant teta'ya ihtiyacımız var. Tanjant teta, hemen şuraya yazalım. Tanjant teta buradan. Karşı bölü komşudan kök x kare eksi a kare bölü a'yı elde ediyoruz. Bu ifadeleri de yerine yazarsak eşittir ln mutlak değer sekant teta yerine x bölü a artı tanjant teta yerine de kök x kare eksi a kare bölü a artı c'yi yazıyorum. Şimdi arkadaşlar şuna baktığım zaman paydaları aynı olduğuna göre toplarsam ve ln'i de açarsam bunu şöyle yazabilir miyim? Ln mutlak değer x artı kök x kare eksi a kare eksi ln a şeklinde bunu da yazabilirim. Şu ifadeyi de bir c sabitiyle gösterirsek, farklı bir c sabitiyle, yani ben c1 diyorum. C1 eksi ln a artı c şeklinde yazdığım zaman eşittir ln x artı kök x kare eksi a kare artı c1 şeklinde integralimizi buluyoruz. Evet, integralimizi hesapladık. Şimdi bu integralimizi bir de biraz önce söylediğimiz gibi x eşittir a çarpı kosinüs teta değişken değiştirmesi yaparak hesaplayalım. Aynı integrali tekrar hesaplayalım. Biz ne yaptık biraz önce değişken değiştirmesinde? X eşittir X eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik t değişken değişimi yaptık. Kök x kare eksi a karenin neye eşit olduğunu elde etmiştik? A çarpı sinüs hiperbolik t'ye eşit olduğunu elde ettik. Dx'imiz içinde ne yazmıştık? A çarpı sinüs hiperbolik t dt yazdık. Bunları getirip integralde yerine yazalım. İntegral dx bölü kök x kare eksi a kare eşittir. İntegral a çarpı sinüs hiperbolik t bölü kök x kare eksi a kareyi de yine a çarpı sinüs hiperbolik t bulduk. Ve burada bir dt'miz de var. Dx yerine a çarpı sinüs hiperbolik t dt yazdım. Kök x kare eksi a kare yerine de a çarpı sinüs hiperbolik t yazdım. Eşittir İntegral dt oldu. Bu da t artı c'yi bize verir. Peki ben t'yi bulmak istiyorum. T'yi nasıl elde edeceğim? Biz x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik t değişken dönüşümü yapmıştık. O halde kosinüs hiperbolik t eşittir x bölü a'ya eşittir. X bölü a'ya eşittir. T ise kosinüs hiperbolik eksi 1, yani ters kosinüs hiperbolik fonksiyonunun x bölü a'daki değerine eşit oluyor. Bu ifadeyi de yerine yazarsak kosinüs hiperbolik eksi 1 x bölü a artı c'yi elde ediyoruz. Eğer x eşittir a çarpı kosinüs hiperbolik t değişken değişimi yaparsak integralimizin cevabı da bu formda oluyor. Evet. Yine kök x kare artı a kare integralini hesaplamak istiyoruz ve bunun için de yine trigonometrik değişken değiştirme yöntemini kullanıyoruz. Burada ise değişken değiştirme için x eşittir a çarpı tanjant teta değişken değiştirmesi yapılıyor. Bunu x eşittir a çarpı Tanjant teta değişken değişimi yaptığım zaman dx'imiz ne olacak? A çarpı sekant kare t dt olacak. Kök x kare artı a kare ifadesi bize a kare tanjant kare t artı a kareyi veriyor. Bu ise kök a kare tanjant kare t artı 1'i verecek. Bu ifade eşittir. A kare dışarıya a olarak çıkıyor. Tabii ben şuraya bir a büyük 0 yazıyorum. A olarak dışarıya çıkardık. İçeride tanjant kare teta artı 1 nedir arkadaşlar? Sekant kare teta'dır. A çarpı mutlak değer sekant teta olarak elde ettik. Sekant tetamız 1 bölü kosinüs teta olduğuna göre o zaman kosinüsün o pozitif olduğu aralıkları yazıyoruz ve payda da olduğu için kosinüs onun tanımlı olduğu aralık ve hem de pozitif olduğu aralık eksi pi bölü 2 teta pi bölü 2 aralığıdır. Bu aralıktaki tetalar için kök x kare artı a kare ifademiz a çarpı sekant teta'ya eşit oluyor. Kök, eğer integralimiz kök x kare artı a kare gibi bir ifade içeriyor ise x eşittir a çarpı tanjant teta değişken değişimi yapıyoruz. Ve kök x kare artı a kare yerine a çarpı sekant teta'yı kullanabiliyoruz. Bu örneğimize bakalım. İntegral dx bölü x kare çarpı kök x kare artı 4. Şimdi burada yine x eşittir 2 çarpı tanjant teta değişken dönüşümü yaptık. Biliyoruz ki sekant teta çıkacak. Eksi pi bölü 2 teta pi bölü 2 olsun diyorum. Bu aralıkta alıyorum ben. Dx'imiz 2 çarpı sekant kare teta d teta'yı veriyor. Kök x kare artı 4'ü hesaplayalım. Bu da x kareden 4 tanjant kare teta artı 4 eşittir. 4'ü dışarıya çıkarırsak 2 Tanjant kare teta artı 1 eşittir. Tanjant kare teta 2 çarpı burası sekant teta'yı verdi bana. Sekant teta, tetamız bu aralıkta olduğu için 2 çarpı sekant teta'yı elde ettik. İntegralde yerine yazalım. İntegral dx bölü x kare kök x kare artı 4 eşittir. Dx dediğimiz yere 2 sekant kare teta'yı yazıyorum. 2 sekant kare teta d teta bölü x karemiz 4 tanjant kare teta çarpı kök x kare artı 4 ise 2 sekant teta. Şimdi integralimizi hesaplayalım. 2 sekant tetaları sadeleştirdiğimiz zaman yukarıda bir de şurada 4'ümüz var. Onu da integralin dışına atalım. 1 bölü 4 integral şöyle oldu. Sekant teta bölü tanjant kare teta d tetamızı elde ettik. Sekant teta 1 bölü kosinüstü. Tanjant karede sin kare bölü kos kare teta'dan. O da şöyle olacak. 1 bölü 4. Bunu ben şöyle yazabilirim. Sinüs teta'nın eksi ikinci kuvveti çarpı kosinüs teta d teta şeklinde yazarım. Hatta şunu şöyle de açayım isterseniz. Sekant teta yerine ben 1 bölü kosinüs teta yazdım. Çarpı tanjant kare teta'yı da ters çevirip yazarsam kos kare teta sin kare teta. Buradan da kosinüs teta bölü sin kare teta'yı elde etmiş oluyorum. Yani şu ifademiz bana neyi veriyor? Bunu veriyor. Sin kare teta'nın da eksi ikinci kuvvetini alarak yazdım. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman başka bir değişken değiştirmeyle de bu integrali çözebileceğimizi ben görüyorum. Burada hangi değişken değiştirmesini yapalım? U diyelim. U eşittir sinüs teta diyelim. Du ne oldu?
kosinüs teta d teta oldu. İntegrale geçiyoruz tekrar. İntegralde devam edelim. Eşittir. 1 bölü 4 integral u eksi 2 du oldu. O da eşittir. 1 bölü 4 eksi 1 bölü u'yu verir mi bize bu? Artı c eşittir. Bu da bize eksi 1 bölü 4 çarpı u'yu da yerine yazarsak sinüs teta artı c'yi verdi. Ben şimdi evet bunu yaptım. Sinüs teta'ya geçtim ama şey elde etmek istiyorum. X'i elde etmek istiyorum. X'e geçiş yapmak istiyorum. O zaman yine bir dik üçgen çizelim. Şöyle. Şurası teta olsun. X eşittir 2 çarpı tanjant teta ise tanjant tetamız bizim x bölü 2'dir. Tanjant teta x bölü 2 olduğuna göre burası x, şurası dik üçgen olduğu için burası 2, şurası da x kare artı 4'ü bize veriyor. İstenilen şey sinüs teta'ydı. Sinüs teta x bölü kök x kare artı 4'tür. Şimdi burada yazacağım bunu x bölü x kare artı 4'ü yazdığım zaman eşittir. Eksi onu da ters çevirip yazalım. Kök x kare artı 4 bölü 4x artı c şeklinde yazabiliyoruz. Şuraya x bölü x kare artı 4'ü yazarsam ters çevirip çarptığım zaman x kare artı 4 bölü x olur ve paydamızda da 4 vardır. Onunla da çarpmış olduk. Artı c'yi de ekledik. İntegralimizin ifadesini de bu biçimde bulmuş olduk. Evet, trigonometrik değişken değiştirme yönteminde 3 tane cebirsel ifadenin integralini hesapladık. Eğer birincisinde birinci cebirsel ifadem kök a kare eksi x kare halinde ise burada x eşittir a çarpı sinüs teta değişken değişimini kullanıyorum. Bunu kullandığım zaman teta'nın bu aralıkta olması gerekiyor.
Ve hangisini kullandık? 1 eksi sin kare teta eşittir kos kare teta özdeşliğini kullandık. Çünkü kökün içinden oradan a çarpı mutlak değer kosinüs teta çıktı ve bu özdeşliği kullandık. Ondan dolayı kosinüs teta'nın pozitif olduğu bölge olarak da şurayı seçtik. İkinci cebirsel ifademiz ise kök a kare artı x kareydi. Bunun için x eşittir a çarpı tanjant teta değişken değişimini kullandık. Kökün içinden bize mutlak değer a çarpı sekant teta çıktı, mutlak değer. Bunun pozitif ve tanımlı olduğu yer olarak da eksi pi bölü 2 teta pi bölü 2'yi kullandık. Böyle, teta'yı bu şekilde seçtik ki x eşittir a çarpı sekant teta şeklinde şu ifadeyi yazabilelim diye. Üçüncü cebirsel ifademiz ise kök x kare eksi a kare idi. Burada x eşittir a çarpı sekant teta değişken dönüşümü yaptık. Ve kökün içinde karşımıza şu köklü ifadenin sonunda a çarpı tanjant kare gibi bir ifade, a çarpı mutlak değer tanjant teta çıktı. Onun pozitif ve tanımlı olduğu bölgeyi de teta olarak şu şekilde belirledik. Bu aralık olarak belirledik. Cebirsel ifademiz kök a kare eksi x kare olduğunda x eşittir a çarpı sinüs teta, kök a kare artı x kare olduğunda x eşittir a çarpı tanjant teta ve kök x kare eksi a kare olduğunda da x eşittir a çarpı sekant değişken değişimlerini yapıyoruz. Kullandığımız özdeşlikler ise burada mevcut.